Hasta olmamak için bir iki tavsiyem olacak. Süre çok az kaldı. Hasta olmamak için, kalp ve damar hastalıklarına yakalanmamak için evinizden zeytinyağını ve tereyağını eksik etmeyin.
Tereyağı.
Evet, enfeksiyon hastalıklarına yakalanmamak için sarımsağı, kekiği ve sirkeyi evinizden eksik etmeyin.
Yine toprağa gidiyoruz.
Romatizmal hastalıklara yakalanmamak için, ki ben 12 yıl bu hastalığı, romatizmal bir hastalığı çok ağır bir şekilde geçirmiş bir insan olarak söylüyorum. Hacamat yaptırın. Koruyucu hekimliğin en esas kaidesi hacamattır. Bütün insanlara tavsiye ediyorum. İnşallah yakın zaman içerisinde hacamatın yönetmenliğinin çıkmasını bekliyoruz. Bu peygamber tıbbıdır. Eğer bunun etki mekanizması izah edilmemiş vesaire söylense bile bunun hiçbir yan etkisi yoktur. Yeter ki bunu sağlık ekibi tarafından yapılması gerekiyor. Faktör hastalığı, kanama problemi hastalığı olan insanlarda dikkat edilmesi gerekiyor. Onun haricinde herkesin yaptırabileceği
Ya da sülük yine.